Bize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün arkadaşlar evinizde kolayca bulabileceğiniz lastik ile 5 sihirbazlık numarasına bakacağız. Evde kolaylıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Ve bu tarzda videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atıp lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bu arada ben önce yaptığımı göstereceğim. Daha sonra nasıl yapılır onu göstereceğim ve başlayalım. Bir numarayla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde normal bir lastik var. Bunu isterseniz arkadaşlar seyirciye verebilirsiniz. Normal bir lastik. Çok çekersek kopar. Şimdi şöyle yapıyorum. Bir dakika şöyle. Sonra arkadaşlar bunu bir anda yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi şu anda baş parmağın içine yaklaştığımda çıkacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Öncelikle lastik gördüğünüz gibi isterseniz gösterebilirsiniz, seyirciye verebilirsiniz. Böyle geçirdikten sonra şuradan baş parmağınızı sokup iki baş parmak arasında orta parmağınızı şöyle geçirip arkadan dolayıp baş parmağı bu araya koyuyorsunuz. Böyle şey yapıyorsunuz. Sonra yaklaştırdığınızda kendisi buradan çıkıyor. Evet, bu birinci numaramız. Şimdiki numaramız da 2 numara oluyor. Şimdi arkadaşlar elimde şöyle gördüğünüz gibi iki tane lastik var. Bunu şöyle birleştirdiğimde ve bir lastiğe dönüyor. Şimdi arkadaşlar acaba bu nasıl yapılır hemen görelim. Bunun için arkadaşlar tek bir lastiğe ihtiyacınız var. Nasıl mı? Şöyle arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bunu arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Daha sonra bu iki parmağınızı şöyle ters çevirip şöyle döndürerek aldığınızda bu kelebek oluşuyor. Bunu şöyle şuraya atıyorsunuz ve şöyle böyle bu şekilde yaptığınızda iki tane lastikmiş gibi, aslında iki tane değil. Daha sonra bunu şöyle döndürüp şöyle bıraktığınızda istediğiniz efekti yapabilirsiniz. İsterseniz üfleyin, isterseniz sihirli sözcük kullanın. Bıraktığınızda zaten bir lastik olduğu için kendine geri dönüyor. Bu videoda yani bu numarada bu kadar. 3 numarayla devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi elimde şöyle geçirilmiş bir lastik var. Şimdi sallayacağım ve birbirine geçecek. Ve sallıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar sallayacağım. Eski haline dönecek. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bir numara. Şimdi bu nasıl yapılır? Öncelikle şöyle işaret ve serçe parmaklarınıza şöyle lastikleri Geçiriyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra alttaki baş parmağınızı alıp şu üstteki lastiğe geçirip şu boşta kalan işaret ve orta parmaklarınızı bu yani işaret pardon orta ve yüzük parmağınızı buradan geçirdiğinizde bu şekilde alıyor. Önce sağdaki parmaklarınızı bırakıyorsunuz ve böyle dönüyor. Soldakileri bıraktığınızda ise bu şekilde oluyor. Bu da böyle bir numaraydı. 4 numara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde iki tane lastik var. Şunu bir tane kenara ayırıyorum. Görebilirsiniz burada. İsterseniz seyirciye de kontrol edebilirsiniz. Şimdi bunu şu iki şeye doluyorum. İki parmağımı şöyle gördüğünüz gibi doldum. Kontrol de edebilirsiniz. İki parmağımı dolduktan sonra bunun çıkmaması için şu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda şöyle şeyler oldu. Yani bu çıkmadıkça sürede geçemez. Ama ben bunu kapatıp açtığımda elimi bu iki lastik bu iki yere geçecek. Hazırsanız kapattıktan sonra ve açtım. Gördüğünüz gibi lastik bu tarafta. Nasıl yapılır hemen buna bakalım. Öncelikle iki tane lastiğe ihtiyacımız var. En başta gösterdiğim gibi. Bunu isterseniz seyirciye kontrol de ettirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim gibi iki parmağımıza dolduktan sonra öbür lastiği alıyoruz. Pardon, alamadım. Ve şöyle doluyoruz. Zaten bunu göstermiştim. Daha sonra tam elimizi kapattığımızda şunu şöyle tutup bunu hepsine geçiriyoruz. Ve açtığımızda bu tarafa geçiyor. Aslında yaptığı tek şey şu şekilde buradan böyle bu tarafa geçmek. Dördüncü numarayla devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi elimde bir tane lastik var. İsterseniz yine dediğim gibi kontrol de edebilirsiniz. Çekersek kopar dediğim gibi. Daha sonra bunu arkadaşlar daha seyirciye söylüyorum. Bunu böyle yaptık. Gördüğünüz gibi bunu böyle böyle aşağı sağa sola, pardon şöyle aşağı sağ, aşağı sağ sola yaptığımda hiçbir şekilde şekli değişmiyor. Ama şimdi değişecek. 1 1 pardon şöyle 1 2 ve 3. Gördüğünüz gibi lastik birbirine dolandı. Bu nasıl yapıldı buna bakalım. Öncelikle dediğim gibi bir tane lastiğimizi alıyoruz arkadaşlar ve bunu şu şekilde, ay pardon en baştakine döndük. Böyle gördüğünüz gibi geçirdiğimizde sağ sol aşağı yukarı hareketi şekli değişmiyor diyoruz. Fakat böyle yaparken tam şurada belki fark etmişsinizdir. Şöyle döndürdüğümüzde bir düğüm ortaya oluyor. Ve şöyle yeniden yaptığımızda mıydı? Yeniden düzeliyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala lütfen abone olup beğenip like atıp ve lütfen ve lütfen yorum yazmayı unutmayın.
Gerçekten ben bu video için çok çabaladım, çok emek sarf ettim. Bunun için sadece bir like, bir yorum, bir like, bir yorum ve bir abone benim için yeterli olacaktır. Eğer beni beğendiyseniz, benim kanalımı beğendiyseniz, videolarımı beğendiyseniz başkalarına tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.